Saymıyorum ya. Şu yanda saysa öyle.
Müşterimiz altın bozdurmaya geldi. Altın işlemini yaptık. Ödemesini yaparken yaklaşık 100 bin lira kadar bir fazla vermişiz. O da bir balya şeklinde. Bir balya yanlışlıkla daha fazla vermişiz. O da 200'lük banknotlardan oluşan bir balya 100 bin lira olarak müşteriye fazladan gitti. 373 bin lira civarı bir ödeme yerine 473 bin lira yapmışız. Bir balya fazla geçmiş müşteriye. Ödeme bu şekilde yanlış yapılmış oldu.
Peki kaç gram altındı?
Yaklaşık iki ayrı set bozdurdular. Onlar da 190 grama falan denk geliyordu. Toplamı 373.990 liraydı. 374 bin lira ödeme yapacaktık yani. 374 bin yerine yanlışlıkla 474 binlik bir ödeme yapmışız. 100 binlik bir balya fazladan gitmiş ellerine. Onun sebebi de 200'lük balya bir poşet şeklindeydi, bantlıydı birbirine.
Alayım abi.
Demek ki orada bir balyanın fazlalığının farkına varmamışız. Öyle müşteriye gitmiş. Ufak tefek yoğunluktan ziyade biraz da bizim dikkatsizliğimize geliyor. Ya çünkü gün içerisinde birçok işlem alıyoruz. Bu işlemlerde illa ki işte insanız yani dikkatimiz dağılıyor, gözümüzden kaçıyor. Çünkü şöyle bir şey var. Günde 100 tane, 200 tane işlem almanız var. 1000 tane de işlem alsanız 200 tane de arada yapabileceğiniz bir yanlış Büyük miktarlara sebep olabiliyor.
Efendim Sinan abi.
Mesela ben bu hatanın olduğu gün 1000 tane işlem aldım. Belki arasından bir tanesine denk gelse 1000 liralık bir eksi olacaktı. Buna denk geldi, 100 bin liralık bir açık oluşturdu. Bir de biraz işte çok fazla işlem alırken dikkatiniz dağılabiliyor, ekran karşısındasınız, sayıların yeri karışabiliyor. Böyle sebeplerden dolayı oluyor. Aslında hani sürekli sürekli sayıların karşısında, ekran karşısında insanın dikkati dağılıyor. Bazen sayıların yeri karışıyor. Sayılar karışınca da bu tarz ufak tefek şeyler olabiliyor. Bir de dediğimiz gibi yani yoruluyoruz, bazen dalgınlık anlarımıza geliyor. Bir anlık dalgınlık da bizim işimiz parayla döndüğü için hani bir domates, manav değilsin ki verdiğin bir domates fazla olsun ya da garson değilsin ki düşürüp kırdığın bir bardak olsun. Onların bir anlık dalgınlığı bir bardağa, bir domatese mal oluyor. Bizim bir anlık dalgınlığımız 100 bin liraya mal oluyor. İşte insanız, dalmamak da mümkün değil. Ne kadar dikkatli olursak olalım ufak tefek dalgınlıklar oluyor. O dalgınlık anında giden bir para oldu bu da. Kendisinden ricamız elindeki parayla birlikte tekrardan bize gelirse 100 bin lira bir meblağ büyük bir meblağ. O da zannımızca zaten o an farkına varmamış 100 bin lira fazla aldığının. Şu anda da büyük ihtimalle farkında değil. Haberi gördüğünde farkına varacaktır. Haberi görür görmez bize getirmesini rica ediyoruz. Bir önceki haberde de yayınlandıktan zaten bir gün sonra hemen müşterimiz bize müracaat etti. Müşterimiz görmüş haberi internetten. Direkt kendileri olduğunu anlamışlar çünkü bayağı bir sosyal medyada falan televizyonlarda yayınlanmıştı. Mesela bir önceki haberden bir gün sonra ertesi gün hemen müşterimiz gelmişti. Hatta haberi cuma günü yaptık. Cumartesi müşterimiz bize müracaat etmişti.
Yok canım, gerek yok. Alo.
Abi muhasebeyi biliyorum ben.
Altın
Hem 75 gram. Tamam abi.
Abi abi. Sen nasılsın abi?
Onu da öyle çıkar. Tamam.
1003 amca. Doğrudur. Tamam. İyi yani iyi.